Merhabalar. Askı işlemlerine ek olarak alt yüz ve boyun bölgesinde face tight ve neck tight işlemini kombine edebiliyoruz. Askı yüzü yukarıya doğru çekiyor fakat sonuçta bu bir ip. Yüz germe sonucu beklemek çok doğru değil. O yüzden de bu ip askının etkinliğini arttırmak için bazen alt yüz bölgesine, yani şu bölgeye face tight ile destek vermek gerekebiliyor. O da nedir? Buradan minik bir delik açıyoruz. Sonra da içeriye girip radyo frekans veriyoruz cilt altına. Oradaki kolajen yıkımı önce gerçekleşiyor. Sonra da yeniden kolajen yapımı gerçekleşiyor. Ve o bölgede sıkılaşma sağlıyor. Yanak askısını da buna eklediğimizde sonuç çok daha iyi oluyor. Gıdı bölgesinde yağlanma olan durumlarda gene cilt altına radyo frekans vererek gıdı bölgesindeki yağları eritme ya da çekme işlemi yapabiliyoruz. Ve arkasından da gene boyun askısı ve yanak askısı ekleyebiliyoruz. Konuyla ilgili ayrıntılı bilgi için kliniğimizi arayabilirsiniz ya da gelebilirsiniz. Görüşmek üzere, sevgiler.